Herkese merhabalar arkadaşlar. Ben Kaan. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar Roblox oynuyoruz. Roblox'ta Epic Minigames oynuyoruz. Bu oyunu açıklamalarda adını daha iyi yazacağım arkadaşlar. Siz de Roblox'unuzda bunu oynayabilirsiniz. Ne oldu? Ne oldu ya? Ya keşke, öf. İzleyelim, hangi haritaydı bu? Bu oyunun en güzel haritasıydı. Of. Neyse öldük. Niye saklanıyor? Bu saklambaç mıydı? Hatırlamıyorum bunu. Ama oyunun en güzel haritası demişlerdi. Em, ve arkadaşlar çok güzel yorumlarınız için e, teşekkür ederim. Çok güzel yorumlar yazıyorsunuz. İşte devamı gelsin falan diye. Çok mutlu oluyorum. Hatta birisi bana hmm, kendini tanıt demişti. Arkadaşlar tanıtırım ama yüz abone özel tanıtacağım arkadaşlar. Oraya girmeyeceğim. Öldük. Arkadaşlar bu sefer başka yerdeyim çünkü orada e, makine var. Makine açık, o yüzden buraya geldim. Burası neresiydi hatırlamıyorum. Burayı ilk defa gördüm. O yüzden arkadaşlar başka bir yere geldim. Hmm, şu. Arkadaşlar hep böyle şey yapmayacaksın. Şöyle bir saniye kala. Ah, nereye girdim? Aa! Tamam. Düştüm hemen. Aa, adamlar yüzünden öl. on saniye. dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, hayır dört, üç, iki, bir. Kaybettim ya. Kaybettim arkadaşlar. Kaybettim. Çok kötü.
Bir şey varmış da arkadaşlar. Hmm, bu çok zor ya. Zor bu. Bu en zor harita, bu en zor Roblox haritalarından birisi. Şimdi şöyle basacağız. Şöyle basıyorum arkadaşlar. Burada belki size sallanabilir ama arkadaşlar özür dilerim. Burada hızlı basıyorum çünkü. Adamlar da orada dans ediyor. kırk tane, kırk bir tane, kırk iki tane, elli bir tane, elli iki, elli sekiz, altmış bir, altmış iki, seksen üç, seksen altı, doksan. Hop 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 hop. Hop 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 hop. Hop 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 hop. Hop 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 arkadaşlar. Git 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 git. yüz elli dokuz. Bence kazanamadım. Kaybettim bence arkadaşlar. Gidip iki yüz falan yapmışlardır. Bakalım. Yok, ben yokum arkadaşlar. Kaybetmişim. Ay, neden kupaya bastım? iki yüz altmış. Heh, arkadaşlar bir maç kazanırsam alacağım şeyi görürsünüz. Ya bu da çok zor ya. Hep zorlar geliyor. Ben noob şeylerine mi girsem? Yok. Noob'da kasmıyorum arkadaşlar. Pro'larda kasıyorum. Pro'larda da bir e, bin vardır benim jetonum. Toplam. Toplam. Of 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 of. Nasıl vuruyorsunuz? Ben hepsini basıyorum arkadaşlar. Basmayacağım. Diğer maça geçsin ya. Arkadaşlar yeni şey geldi, map. Bu yeni gelmiş bu oyunu. Ama bu çok önceden bir tane oyunda sanki hatırlıyorum. Arkadaşlar ben önceden şurada doğmuştum. İlk oynayışımdı. Bu da ikinci oynayışım. Arkadaşlar bu zor bir oyun. Nereye gideceğini anlayamıyorsunuz.
Şuraya git. Burada hiçbir şey yok. Oraya gidince burada da bir şey yok. Ölüyordum. Ne oldu? Arkadaşlar korktum birden öleceğim diye. yirmi saniye nasıl dayanacağız? Aa, arkadaşlar. Şöyle şuradan. Nerede nerede? Tamam. Arkadaşlar sıyırdım. Burada hiçbir şey yok. Kazandık. Arkadaşlar alacağım şey. Arkadaşlar burada. Ay bu değil. Bu. Arkadaşlar çünkü bu belki bir şey yarayabilir. Arkadaşlar gerçekten yarıyormuş. Böyle bulma bir map, bulma map'i gelirse. Arkadaşlar bunu hiç geçemiyorum ben. Zıplayabiliyoruz mu burada? Evet zıplayabiliyoruz. İlk yeri geçtik. Zıpladık. Arkadaşlar araba çarpma. Son anda, son anda, son anda. Arkadaşlar. Korktum arkadaşlar. Bu kolay. Buraya geçeriz. Şimdi şuradan şöyle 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 şöyle. Dur. Geçti. Ve zıpla ve kazandık. Arkadaşlar kazandık şimdi. Çok kişi yok. Arkadaşlar çok iyi. Şu alan ama zor değil. Oraya gitme. Spam olunca orada spam olmuyorsun. Arkadaşlar onu ben yaşamıştım, yaşamıştım. Gördünüz zaten siz de videoda. Profesör A. Her yer yıkılıyor. O yüzden gitmemiz lazım. Zor oluyor. Çok zor. Burayı Burayı değiştirmişler. Hayır. kırk saniye kaldı. Of. otuz üç saniye. Hayır.
Hayır. Heh, tamam burada. on beş saniye. Hayır, orada bir şey yok muydu? on. Tamam, kaybettik. Arkadaşlar bunun animasyonu çok güzel. Bunu çok seviyorum ama arkadaşlar ee, e, bakın böyle oluyor hep. Kafamız uçuyor. Hiç kimse kurtulamadı. Tabii ki kurtulamaz. Sen boyun uzun. Sen nasıl çıkamaz? Bu değil. Bunun aynı gözümüz var ha. Arkadaşlar şimdi çok güzel bir harita. Bu haritayı ben çok beğeniyorum. Çünkü onda kazanmıştım. Kazandığım haritaları çok seviyorum. Ve arkadaşlar telefonu... Ah, bu ne? Bir dakika, ben bu haritayı oynamamıştım. Daha değişiğini oynamışım. Ne olacak? Arkadaş. Arkadaşlar. Ya zıpladım ama. Gördünüz arkadaşlar, bastım. Kaybettik arkadaşlar. Bir videonun daha sonuna geldik. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bye bye. Biliyorum arkadaşlar çok eğlenceli bir video olmadı ama yine de görüşürüz.